Odam. Önce bu geceyi bir atlatalım.
Ne, ne olacakmış bu gece?
Yarın çok önemli kızım. Yarın bu gece değil, yarın çok önemli.
Yarın ne olacakmış?
Yarın adam seni ilk defa makyajsız görecek.
Hani böyle plakası olup da yine de o takside işe çıkan patronlar olur ya, onlar gibi.
Ay, yakışıklı olduğunuz kadar ukalasınız da.
Ben ukala değilim ki.
Yakışıklı olduğunuz kadar dedim zaten.
Sen cetvelin ucundaki özün bilmez.
Hangi ucundaki hocam?
Girerse ben mahallenin yüzüne nasıl bakarım ya? Kahvede insanlar Behçet evine usta çağırmış da kombisini tamir ettirmiş. Dedirtmem ben ya. Erkeklik gururum söz konusu.
Lan onun onunla bir ilgisi olsaydı beni kombi değil sen ısıtırdın. Ben on iki tane bebe büyüttüm, on iki. on ikide. Sen kaç tane büyüttün?
Ben özüm altmış dört tane uşak büyütmüşüm.
Kaç?
Yok aşağı onlar.
Buse'ye bir şey olursa var ya, yıkarım buraları, yıkarım, yıkarım.
Ahmet! Neyi yıkacaksın lan? Neyi <laughs> ne yapıyorsun oğlum? Neyi yıkacaksın Ahmet? Sandalyeyi mi devireceğim ben?
Meyveleri hep toplayacağız, yok. Meyveler yok. Babam da kıllandı. Ulan dedi, hayvan mı dadandı acaba bu bahçeye dedi. Bir tane kapan kurdu. Sabah bir kalktık biz kapana sıkışmış.
Hayır.
Yok Safa.
Pencerede kar geliyor. Aman annem, gurbet bana zor geliyor. Gurbet bana zor geliyor. Sevdiğimi eller aldı.